Yıllarca yaşanmışlıklar, kimi yetmiş, kimi seksen, her çizgi acı, her çizgi hüzün. Yüreklerde saklı sözler, kırık hayatlar, kırık hayatlar.
Kırık Hayatlar ekibinin yolu bu hafta Tokat'a düştü. Tokat, uygarlıkların merkezi olan Anadolu'da zengin doğal kaynakları, jeostratejik konumu nedeniyle beyliklerin, devletlerin ve imparatorlukların yaşama ve fethi alanı olmuştur. Orta Karadeniz dağlarından güneye, Anadolu'nun içlerine doğru değişik rakımlarda dizi dizi yaylalar, ovalar, bağ ve bahçeler içindeki akarsularıyla dünyada benzeri az olan bu cennet ilimiz, canlı ve zengin tarihinin izlerini bugün de yaşatmaktadır.
Yarim kırk beşlik postasıyla say tren. Kara tren, ak tren, askerleri say tren. Benim yarim kırk beşlik postasıyla say tren. Mendilimin dört ucu, dört ucu da turuncu. Kurban olayım yarim, askerlik vatan borcu. Mendilimin dört ucu.
Yar yar yayladan indirdiler, salınan salınan salınan. Kollarımı bağladılar fadik halınan halınan, canım halınan oy oy. Ellerin derdi de dünya dolu malınan malınan, benim derdim de Ela gözlü yarinen, seni muhannet, seni hayırsız oy oy oy. Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban sevdiğim. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban sevdiğim, mihriban.
Sevil Alaçam, Mahperi Hatun Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürüyüm. E, folklorda, kültürde, sanatta okulumuz son derece başarılı.
Tokat'ta sohbeti baldan tatlı Hacı Mustafa dedemize konuk oluyoruz. doksanlık Koca Çınar Hacı Mustafa dedemizin elbette geçmişe ve günümüze dair anlatacağı çok şey var.
Benim adım Hacı Mustafa Yıldız. Özen bakırcı ve kalaycı mesleği. İşte yaşım on altı idi. Tezgaha oturdum, kalfa oldum. bin dokuz yüz kırk altı. kırk yedide baş halfa oldum. kırk yedide. kırk sekizde askere gittim. Anam dayımın kızını aldı geldi, kırdı sardılar, ev verdiler bizi. kırk dokuzda askere gittim. Askere Tokat'ı sel bastı. kırk dokuzda. Bize üç ay izin çıktı. Geldik buraya, üç ay kaldık. Yine bakıcı diyor, kalfayım. O diyor bana gel, o diyor bana gel ustalarımız. O Sulu Sokak dediğimiz çarşı en az elli altmış tane bakır dükkanı var. Her dükkanda dört beş tane kalfa çırak var. Böyle kalabalık. Derken bin dokuz yüz elli Ekim bir tezkereyi aldım. Geldim, iki sene el yanında çalıştım. Kalfa, mecburi. Dükkanımız yok. Fakirlik de var. bin dokuz yüz elli ikide Allah dükkan açtırdı. Takımlar düzdük. elli iki elli üçte yapmaya başladık. Fakat yaptığımı beğenmiyorum ha. Yaptığımı beğenmiyorum. Benim adım Baş Halfe. Halfe daha usta yelingi geçmedik. Derken ustaları aldılar bizi. Üç oğlum var, iki de kızım var. kırk dört tane torunum var. Bayramda geliyorlar işte <laughs> hepsi. Kimi kucağıma oturuyor, kimi sırtıma oturuyor, kimi görsem büyüyor. Böyle çok. Hanım gitti. Beni yalnız bıraktı. Gitti. On sene oldu. O bana çok çok çabaladı. İlla evlen, ben ölürsem diye yok. Bitti. Ben onun yerine bulacak karıyı bulamam ki. İslam'da bir kaide var. İslam'a uygun her haliniz, hareketiniz örnek olmalıdır buyuruyor. Var mı örnek halimiz? Yok ya. Yok.
Birbirimizden örnek alacağız. Birbirimizden edep, terbiye alacağız ama yok. Sen sana, ben de bana diyor. Sen dediğin zaman da gitti diyor. Beni tenkit ediyor. Görüyor musun? Doğru söylüyor demiyor. İşte bu beni hasta ediyor. Fırınlar karne. Karnen olmazsa ekmek vermiyorlar, vermiyorlar. Gidiyor ekmek fırına, ekmek veriyor. Kanı karnen diyor. Bir de azarlıyor seni. Yokluk üstüne yokluk, yokluk üstüne yokluk. Yukarıda Takkeciler Camimizi boşalttılar. Camiye buğday doldurdular. Öşür yazdılar. Kazuva'dan, Kev'den, Artova'dan. Sen tarlanın başına geldi, bu tarladan beş rupa tahıl vereceğim. Altı rupa tahıl vereceğim, on rupa tahıl vereceğim. Erkeğe sen verme. Getir, verdiler tahılı, onlar da ofis yaptılar. Doldurdular camiye. Camide bir seneye geçti, cami kapalı, buğday dolu içerisi. Öyle günler gördük. Çok çektik ya. O on sene, o hatta on bir sene millet kan kustu ya, etme ya. Allah o günler göstermesin kimseye ya, etme ya. Çok çektik ya. Kur'an-ı Kerim, sünnet-i şerifler ne emretmiş ise biz öyle yapmalıyız. Biz o yoldan gitmeliyiz beyefendi. Yoksa bizi şudur, budur, bilmem nedir, yok. Mahşer-i alemde göreceğiz kimin ne yaptığını, kimin ne niyette olduğunu orada göreceğiz beyefendi. Ama şu anımız, Cumhurbaşkanımız Allah sağlık, sıhhat, afiyet versin. Başbakanımıza Allah uzun ömürler versin. Hükümetimizi daima ayakta tutsun istiyoruz ve duamız bu. Müslüman kime dua edecek? Hükümdarına dua edecek. Eski gördüklerini hatırladıkça tüylerim ayağa kalkıyor. Bak bak bak. Görüyor musun? O günler Allah daha kimseye göstermesin. Biz gördük, siz görmeyin yavrum. Görmeyin siz. Evet. O günleri bile yapan, yaşayan bilir. Emri bil maruf, nehi anil münker. Allah'ın emrini tutun. Allah'ın emrine göre hareket edin. Allah ne emretmiş ise öyle bir iktidara sahip olun. Onun bunun lafına, onun bunun inkarına kapılmayın. Ortada bir alem var ya. Ortada bir durum var ya. İnsan birbirine hayran olmalı. Neyle hayran olmalı? Haline, ehvaline, ahlakına, yaşantısına hayran olmalı. Biz her türlü sorumluyuz. Allah bize her şeyi soracak. Bu konuşmalarımız yarın mahşeri alemde göreceğiz. Ey ümmeti Muhammed, ey kullarım diyecek Rabbim. Falan günü, falan saatte, falan kişi size neler söyledi? Hangi birini hak dediniz derse ne cevap vereceğiniz? Hadi.
Ben doğrusunu söylüyorum. Yaşantımı söylüyorum. Gördüğümü söylüyor. Ha, size de tavsiyem doğruluktan ayrılmayın. Dört tane ihtilal gördüm. altmış ihtilali bir, yetmişte bir daha yapacak, hadi yapamadılar. Ama seksende o Kenan Evren, o da hesap veremez. İhtilal demek, o halkı öldürmek demektir. Şahsıma söylüyorum, çok zarar gördüm. Yaptığım malları bir zaman satamadım. Benim sattığım zile, niksar, reşadiye bu kazalara bakır satıyordum. Yetiştiremiyordum. Elimizde kaldı. Esnafın eli kolu kalkıyor. Halk yine öyle. İhtilal deyip de geçmeyelim. Çok zor günler yaşadık beyefendi. O iki devre bizi mahvetti. altmış bir seksen iki. Bizim yapacağımız görev bil hakkın üstadımıza, hükümdarımıza, hükümetimize saygılı olmak. Cumhurbaşkanı başbakan iken Ankara'da Zile Belediye Reisimiz telefondan tam benim sergimine geldi, elini şöyle kaldırdı bana. İyi dinle burayı. Durdum. O Zile Belediyesi getirdi telefonu bana verdi. Hadi konuş dedi. Kim dedim? Başbakan dedi. O zaman başbakanıydı. Alo, amcacığım nasılsınız dedi. Bunu diyen başbakan. Sayenizde çok şükür Sayın Başbakanım dedim. Cumhurbaşkanımın ve zat-ı halinizin sayesinde çok şükür dedim. Bize dua ediyor musun dedi. İyi dinleyin. Dua ettiğime dair şahitlerim var dedim. Teheccüd namazı vaktinde zat-ı halinizin kulak verirseniz Cumhurbaşkanımla beraber ne dediğimi görürsünüz, dinlersiniz dedim. Dedim ama ağladım. Buram kabardı. Çok çok teşekkür ederim, sağ olun dedi. Siz de sağ olun. Allah başımızdan sizi eksik etmesin dedim. Telefonu bırak.
Yurdanur Uçar da Hacı Mustafa dedemiz gibi zanaatını severek yapanlardan.
Benim aslında el sanatlarıyla ilgim bin dokuz yüz seksen sekizden başlıyor. El sanatları işte ortaokul döneminde girdik el sanatlarının içine. Lise işte kız meslek lisesiydi. Daha sonra da üniversite, on iki yıl aradan sonra da üniversitede el sanatları bölümünü bitirdim. Şu an işte şey olarak da hem de Kültür Bakanlığı'nın, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın geleneksel Türk el sanatları sanatkarıyım. Burada da Taşhan'da da bu sanatı icra ediyorum. Yaptığımız sanatta hani o kadar değişik bir şey ki hani bu sanat hiçbir zaman bitmiyor. Gerçekten o kadar çok iç içine bir sanat ki önceden hani kalıp ustası ayrıymış, baskı ustası ayrıymış. Biz her ikisinin içine girmiş bulundum. Şimdi baba bize tabii ilk şey yapmadı. Hani bana da öğretin falan demedi. Biz ister istemez işi eve de götürünce bizim el şeylerimizi, tekniklerimizi falan gördü. Şimdi tutamak yapmasıydı, ondan sonra kalıbın oymasıydı. Yavaş yavaş başladı ama babamın el sanatına yatkınlığı çok fazlaydı. Bizim de işte benim de birazcık daha şey hani bu meslek genelde dede torununu hani atölyeye sokar veya baba oğlunu sokar atölyeye. Hani bizim işimiz tam tersi oldu.
El emeği, göz nuru, el yazmacılığının ardından tarihi geçmişe dayanan Tokat kebabına lezzet veren Tokat'ın ünlü kebapçısına konuk oluyoruz.
Sizlere Tokat'ın Tokat kadar eski, Tokat kadar meşhur Tokat kebabından bahsetmek istiyoruz. Tokat kebabı yazın özellikle Mayıs ayında başlayıp Kasım ayına kadar lezzetinin zirvesinde yapılan, misafirlerimizin beğenerek yediği, damaklarında ömür boyu unutamayacak tatlar, rayihalar bırakan, bizim de övünerek bahsettiğimiz, ikram ettiğimiz bir yiyeceğimiz. Tokat kebabı bilinen yaklaşık yedi yüz yıllık tarihi olan bir yemek, Tokat'a özgü bir yemek. Tokat kebabının öncelikle fırınından bahsetmek gerekirse, böyle gördüğünüz gibi başka hiçbir kültürde, hiçbir yemekte olmayan bir fırınımız var. Ateş iki yanından yanıyor. E, şişlere, bu dövme, el dövmesi şişlerdir bunlar. Bu şişlere taktığımız özellikle işte kuzu eti, patatesi, patlıcanı ve illa en üstünde ve aralarda kuyruk yağı e, takarak pişirdiğimiz bir yemeğimiz.
Şimdi de kanadı kırık değerli büyüklerimizi ziyaret ediyoruz.
Hayatlarının geri kalanında daha verimli nasıl olabilirler? Buna yardımcı olmaya çalışıyoruz. Onlara serbest zaman etkinlikleriyle eğlenmelerini, rehabilite olmalarını aynı zamanda sağlıyoruz. Burası sadece yaşlılar için yatıp kalktıkları, barındıkları bir yer olmaktan ziyade hayatlarında hani daha verim alabilecekleri güzel bir ortam.
Her biri birer kırgın çiçek olsa da tüm acılara inat solmadan ve hayattan kopmadan dimdik ayaktalar. Ve hayatın öteki yüzünün acısını en derinden hisseden eli öpülesi büyüklerimizin diyeceklerine kulak veriyoruz. Hepsinin ayrı bir hikayesi olsa da burada kocaman bir aile olmuşlar.
Toprak olmuş, fani dünya kime kalmış, gideceğim yer
Anlatıyorlar birer birer geçmişe dair yaşadıklarını.
haline taş düştü.
Ben hastalandım. Ev ocakta tapusu yoktu. Elimizden aldılar. Ne ev kaldı, ne ocak kaldı. Bir şeyimiz de yoktu, emeklilik de yoktu. <clears throat> Buraya geldikten sonra işi bıraktım işte. Buraya gelenece çalıştım yani. altmış iki yaşına kadar çalıştım. altmış ikide geldim ben buraya. altmış iki yaşında.
Yaşlarımız enerjilerini bir nevi kitap okuyaraktan, el işi yaparaktan, maharetlerini ortaya koyaraktan eserler çıkarsın diye uğraşıyoruz biz buralarda. Sadece yatma ve barınma yeri olaraktan, yeme içme yeri olaraktan da görmüyoruz biz yaşlılarımızın huzur evi olaraktan burayı.
Duran amcanın kırk beş yıllık yuvası yıkılmış, yetmemiş bir de kansere yakalanmış. Ama Duran amca hayatında iki kez tökezlese de yıkılmamış ve acısıyla, tatlısıyla hayatı kabullenerek dimdik ayak.
İl müdürümüz. Bunlar bana manevi yönden çok destek oldular.
Şimdilerde torunlarına kavuşacağı günü heyecanla beklerken Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'dan bir isteği var.
Sayın Cumhurbaşkanımızı çok seviyoruz. Sevmemek de mümkün değil. İçimden geldi. Ee, Cumhurbaşkanımızın annesini sevdiğini de bilerek Cumhurbaşkanımızı ve annesini yakma resmini Yaptım. Çok da e, beğeni topladı. Sergilere de kondu. Bu Cumhurbaşkanımıza Allah nasip ederse, kendisi de müsaade ederse, bizzat kendim eğer beni davet ederse, çok da seviyorum Cumhurbaşkanımızı. Kendi elimle Cumhurbaşkanımıza teslim etmek istiyorum. Eğer beni davet ederse çok sevinirim. Cumhurbaşkanıma da sarılmak istiyorum bu arada. Ee, Türkiye'de büyük katkılar yaptı. Türkiye'yi bir daha Türkiye yaptı. Dünyaya sesleniyorum. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı kimse üzmesin. Eğer üzerse bir gün üzülürler.
Bahçede erik mi olur? Dibinde koruk mu olur? Bahçede erik mi olur? Dibinde koruk mu olur? Ben yarimi kaybettim, arasam ayıp mı?